Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu More to Read 1 kitabından 1 numaralı metnin okunması ve Türkçe'ye çevrilmesi olacak. More to Read 2 ve Reader at Work 2 kitapları zaten uzun zamandır kanalda çevrilmekte arkadaşlar. Çevirisini yapıyoruz. Fakat More to Read 1 ve Reader at Work 1 kitapları için de yoğun istekler geliyordu. Yani bunların çevirisinde yapmanız mümkün müdür hocam diye. Çünkü herkesin şu anda dil öğrenim aşamasında bulunduğu seviye bir değil. Reader at Work 2 ve More to Read 2 kitapları bazı arkadaşların kanalı takip eden bazı arkadaşların seviyelerinin üstünde kalıyor. Ben de bu talebi reddetmek istemedim. Reader at Work 1'i de bir çevresine de başlamayı düşünüyorum. Ama şimdilik bu video ile arkadaşlar bundan sonra devam edecek şekilde More to Read 1 kitabı metin çevirileri serisini başlatmış oluyoruz. Birinci metnimizin adı Sonia and Sam. Sam 54, 54 yaşındaki Sam is from Rosebud, Rosebud'dan, a small town in New Jersey. New Jersey'de küçük bir kasaba olan Rosebud'dan. Yani oralı. Rosebud looks like many other towns. Bu look'u like ile beraber kullanırsak benzemek anlamına geliyor. Rosebud looks like many other towns in the United States. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok diğer kasabalara benzer. Yani onlar gibidir. On Main Street, ana caddede, Main ana demek, Main Street, there is a post office and a bank. There is vardır demek. Eğer çoğul bir şeyden bahsediyor olsaydık there are olacaktı. There is a post office and a bank. Bir postane ve bir de banka var. Yukarı alayım şöyle. There is a bookshop between the post office and the bank. Between iki şeyin arasında demek için kullandığımız edat. Post office and the bank, postane ve banka arasında bir kitapçı dükkanı var. Opposite'te arkadaşlar karşısında demek için kullandığımız edat. Opposite the bank, bankanın karşısında there is a shopping center, bir alışveriş merkezi var. With a supermarket and a clothes shop. Bu with'in de vereceği anlam bize bir süpermarketi ve bir kıyafet dükkanı olan bir alışveriş merkezi var. Sam's office is next to the post office. Sam'in ofisi postaneye bitişik. Next to bitişik anlamında kullandığımız yer edatımız. Yanında dediğimiz zaman, near dediğimiz zaman iki şeyin arasında mesafe var. Ama next to deyince bitişik düzende oluyorlar.
Everybody in town knows Sam. Kasabadaki herkes Sam'i bilir, tanır. He is a good doctor. O iyi bir doktordur. He is short with dark hair and brown eyes. O kısa boyludur. Arkadaşlar, with'in İngilizce'de yaptığı fiziksel tanımda bulunurken, tasvirde bulunurken bizdeki sarı saçlı, mavi gözlü derken li, lu ne ise with de İngilizce'de o. He is short with dark hair and brown eyes. O kısa boylu ve sarı saçlı ve kahverengi gözlü. His wife's name is Sonia. Eşinin, karısının adı Sonia. She is tall with blonde hair and blue eyes. Gene arkadaşlar, saçlardan ve gözlerden bahsederken fiziksel tanımda with kullanıyoruz. She is tall with blonde hair and blue eyes. O uzun boylu, sarı saçlı ve mavi gözlü. She is an engineer. O bir mühendis. And she works for a large company in New York City. Ve New York şehrinde büyük bir şirket için çalışır. Every day, her gün, she takes the train to the city. Trenle gider anlamında, trene binmek anlamında arkadaşlar kullandığımız fiilimiz de take. Sonia and Sam live in an old house on Cleveland Road. Cleveland Road, Sonia ve Sam Cleveland yolunda in an old white house, eski beyaz bir evde yaşarlar. They have two children, iki çocukları vardır. Ted and Jane. Ted lives in Brazil with his wife. Ted karısıyla birlikte Brezilya'da yaşar. Karısı Maria ile birlikte. And Jane lives in Alaska ve Jane Alaska'da yaşar. Ted and Jane's rooms are always ready for them. Ted ve Jane'in odaları onlar için her zaman hazırdır. Her zaman hazırdır. And sometimes, ve bazen, they come to visit. Onlar ziyarete gelirler. At the weekend, hafta sonunda, Sonia and Sam work in the garden. Sonia ve Sam bahçede çalışırlar. Sonia grows flowers. Sonia çiçekler yetiştirir. And Sam has a large vegetable garden. Ve Sam büyük bir sebze bahçesine sahiptir.
Ya da onun büyük bir sebze bahçesi vardır. He likes cooking special meals. O özel yiyecekler pişirmeyi sever. For their friends, arkadaşları için. Using their own fresh vegetables. Kendi, own kendisi demek. Taze sebzelerini kullanarak. Şimdi bazı arkadaşlardan, özellikle yani bu düzeydeki arkadaşlardan metin sonundaki soruları cevaplama noktasında da istek geliyordu hep. Ama Reader at Work 2 ya da işte More to Read 2 kitaplarının arkadaşlar zaten çevirileri çok uzun. Yani onların bir de sorularını cevaplamaya kalktığınızda öyle uzun videoları çekmeye ne benim takatim ve zamanım var ne de yani öyle bir video süresi var. Onu videoyu YouTube'a yüklemek de zaten sıkıntılı iş. Burada metin kısa olduğu için biraz bakmak istiyorum bu düzeydeki arkadaşlar için. Where is Rosebud diyor. Ben hemen metnin başına dönüyorum ve Rosebud'ın nerede olduğuna bakıyorum. Evet. A small in New Jersey arkadaşlar. Bu sorunun cevabı in New Jersey, in United States olacak. Bakayım, ikinci soruya bakayım arkadaşlar. What does Sam do? Şimdi eğer bir zaman zarfı kullanmadan geniş zamanla ve do fiiliyle bir insanın ne yaptığını soruyorsanız, what does Sam do? Siz onun mesleğini soruyorsunuz. Ha, eğer burada bir mesela at weekends olsaydı hafta sonları ne yapar olacaktı? What does Sam do sorusunun karşılığı arkadaşlar. Bakacağız. Bakıyorum. Opposite. Tamam. Sam's office is next to the post office. Everybody in town knows Sam. He is a good doctor. O iyi bir doktor. Dolayısıyla sorumun cevabı ne olacak arkadaşlar? He is a doctor olacak. Why does Sonia go to New York City every day? Sonia neden her gün New York City'ye gidiyor? Sorun bunu soruyor üçüncü soruda. Şimdi Sonia Sam'in eşiydi. She is an engineer and she works for a large company in New York. Every day she takes the train to the city. Neden New York'a gider diye soruyordu soru. Because diyeceğiz çünkü she works for a large company in New York City. New York City'de büyük bir şirket için çalışır. Engineer'ı da başa alabilirsiniz. She is an engineer and she works for a large company in New York City diyeceğim. How does Sonia go to work? İşe nasıl gider? İşe nasıl gider sorusunun cevabı da hemen oradaydı. Every day she takes the train to the city. Her gün şehre trenle gider.
Bakıyorum 5. soruya. Who does their son live with Brazil? Bu with ile anlamına geliyor. Oğulları Brezilya'da kiminle yaşar? Şimdi geliyorum oraya arkadaşlar. Önce oğullarını bulacağız. Evet. Orayı bulmamız lazım. Bakıyorum. Evet. They have two children, Ted and Jane. Ted lives in Brazil with his wife. Sorunun cevabı da bu. Their son diyeceğiz. Their son Ted lives in Brazil with his wife Maria. Karısı Maria ile birlikte yaşar Brezilya'da. Sonra where does their daughter live diyor 6. soruda. Kızları nerede yaşar diyor. Onun cevabını buluyorum arkadaşlar. Onun cevabı da şurada. Their daughter diyeceğim ya da their daughter Jane diye de ilave edebilirsiniz. Lives in Alaska diyeceğim. Ve arkadaşlar diğer soruya bakayım. What does Sam and Sonia do at the weekend? Hafta sonlarında Sam and Sonia ne yaparlar? Sam ve Sonia ne yaparlar? Bakıyorum şimdi. Hafta sonunu bulacağız. At the weekend, Sonia and Sam work in the garden. Bahçede çalışırlar demem yeterli olacak. İstersem şunu da ilave ederim. Sonia grows flowers and Sam has a large vegetable garden diyebilirim. Evet arkadaşlar, yani true false da yapayım hemen o zaman. Sam's office is very close to the bookshop shop diyor. Bakıyorum ofisi çok mu yakın kitapçıya? Evet. He is a good doctor. He is short with, tamam. His wife's bakıyorum. Bakıyorum orada mı? Yani şöyle burada ne var? İki çocukları var. Ted ve Jane. Yok, orada çocuklara geçtik. Biz ofisten bahseden yere bakacağız. Ha, burada. There is a bookshop şöyle on Main Street there is a post office and a bank. Bir postane ve bir de banka var. There is a bookshop between the post office and the bank. Tamam. Şimdi şöyle Sam'in ofisine geldiğim zaman o yerleşim anlatıyor kasabadaki. Sam's office is next to the post office demiş. Şimdi there is a bookshop between the post office and the bank. Tamam. Bir kitapçı var. Postane ile bankanın arasında kitapçı. Sam'in ofisi de postaneye bitişik olduğuna göre yakın mıdır? Yakındır. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyeceğim ben? True diyebilirim. Çok yakın kitapçıya diyebilirim. Sonia has blonde hair and blue eyes diyor. Sonia'nın tarifine gitmem gerekiyor. Bakıyorum, tasvirine gitmem gerekiyor. She is tall with blonde hair and blue eyes. Sarı saçları ve mavi gözleri var. Dolayısıyla arkadaşlar buraya bakıyorum. Burada ne diyordu? Burada da Sonia has blonde hair and blue eyes. Bu da True olacak. Sonia grows vegetables and uses them when she cooks for her friends. Bu arkadaşlar Sonia değil. Bu işi yapan Sam'di. Dolayısıyla bu da ne olacak? False olacak diyorum. Peki arkadaşlar, yani More to Read 1 serisinde bu şekilde başlatmış oluyoruz. Videolarımızın devamı herkese açık olarak gelecek. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın.